Bıraktılar mı aramayı?
Evet efendim. Yalnız
Evet.
şu montu buldular.
Saffet'in montu.
Saffet. Oğlum. Sen... Sen yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Oğlum.
Sakın.
Sakın mı? Ne demek sakın?
Eh!
Ben senin annenim ve artık bunu biliyorsun.
Evet. Beni doğuran kadın olduğunu öğrendim. Ama biyolojik annem olman gerçekten annem olduğunu göstermez. Benim gerçek bir annem asla olmadı.
Haklısın. Ama artık gerçek annen olmak istiyorum.
Çok geç. Aradan yıllar geçti. Yaşanmış pek çok acılar geçti. Soğuk yatakhaneler, soğuk bakışlı bakıcılar, dayaklar, cezalar, baskılar, tehditler geçti. Açken, zayıfken, çaresizken, üşüyorken yanımda olmadığın asırlar kadar uzun geceler, günler geçti. Ama artık büyüdüm. Zayıf ve çaresiz değilim. Artık beni ezenleri ezebilecek güçteyim. Hiç kimseye ihtiyacım yok.
Saffet. Yanında olamadığım o on beş yılın suçlusu ben değilim. Ben seni asla terk etmedim. Baban seni benden kaçırdı ve izinizi kaybettim.
Sus! Sus! Bana en büyük kötülüğü yaptın, bari zavallı babamın anısını kirletme.
Baban zavallı filan değildi. Bana şiddet uygulayan bir alkolikti. Onun dayağından kaçtım ama seni terk etmedim. Seni her gün görmeye, kendimi sana unutturmamaya çalıştım. Ama baban sonunda beni cezalandırmak için seni kaçırdı. Bizi ayırdı.
Sen nasıl bir insansın ya? Kendini savunamaz durumda olan zavallı bölünün arkasından nasıl böyle konuşabiliyorsun? Babam hakkında benim yüzüme karşı hangi cesaretle bunları söyleyebiliyorsun ha?
Sana bunları söylemek için cesarete ihtiyacım yok. Beni oğlumdan ayırdığı için ona duyduğum nefret yeterli.
Yeter! Yeter. Babama hakaret etmene izin vermeyeceğim.
Ben de annesinden nefret etmesi için oğlumu benden kaçırıp, yıllarca beynini yıkayıp, alkolik ve psikopat bir adam yüzünden oğlumu bir daha kaybetmeye razı olamam.
Babam hakkında böyle konuşma. Konuşma! Aşağılık sıfatlar kullanma, anladın mı beni?
Benim yanımda kalan oydu. Benimle sefaleti paylaşan oydu. Sen değildin, oydu. Şimdi bir şekilde paraya kavuştun diye babamın anısına ihanet edecek değilim. Babamın anısına sırtımı dönecek değilim. Tamam mı?
Senden beni bağışlamanı istediğim yok. Suçlu değilim. Ben de geçmiş bağışlamak ve unutmak niyetinde değilim. Kişiliklerimiz birbirine ne kadar çok benziyor. Ama sen çok gençsin Saffet. O nedenle geçmişin suçlusu hakkında yanılıyorsun. Biliyorum, sevdiğin bir ölünün anısına karşı mücadele etmen çok zor. O ölünün anıları senin üstünde benim sahip olduğum her şeyden çok daha etkili. Ama ben de senin gibiyim. Pes edecek değilim. Oğlumu tekrar bulmuşken ondan vazgeçecek değilim.
Neden peki? Bir vicdanın olduğunu on beş yıl sonra mı hatırladın?
Vicdan insanları arada bir ziyaret eden ruh hali değildir Saffet. Ya vardır ya yoktur. Ben on beş yıldır hiçbir şeyi unutmuş değilim. Seni on beş yıldır arıyordum. Ama seni bulabilmek için gerekli imkanlara ancak son yıllarda ulaşabildim.
Evet. Ben beni ve babamı terk ederken bastırıp susturabildiğin halde senin de bir vicdanın olduğuna inanıyorum. Çünkü o uçurumun kıyısında denizden cesedimi çıkarmalarını beklerken nasıl acı çektiğini uzaktan seyrettim.
Demek oradaydın. Neden? Neden ortaya çıkmadın?
Ortaya çıkmak mı? Ortaya çıkıp kendi kurduğum tezgahı kendim mi bozacaktım? Saçmalama.
Tezgah mı? Ne tezgahı?
Bu serveti kendi aklın ve kendi zekanla kazanmadığın nasıl da belli. Hala anlamadın mı? O kazayı kendim düzenlemiştim. Öldüğümü sanmanızı istemiştim.
Ama neden? Neden böyle bir şey yaptın?
on beş yıldır her gün çektiğim acının ne demek olduğunu anlaman için. Yetimhane koridorlarının o rutubetli duvarlarında yaşadığım annesizlik acısının intikamını senden alabilmek için. Yatakhane duvarlarının içimi üşüten o soğukluğunu biraz olsun sana yaşatabilmek için. Çektiğim kalp ağrılarını anlayabilmen için.
Çektiğin acıları anlamam için böyle tehlikeli oyunlara atılmana hiç gerek yoktu. Ben on beş yıldır zaten o kalp ağrılarıyla akraba olmuştum. Ben zaten on beş yıldır o kalp ağrılarıyla yaşıyordum. Benim kalbim on beş yıldır sadece kan değil, acı da pompalıyor.
Yeter ya. Karşımda bu fedakar, bu yaralı anne rolünü daha fazla oynamaya kalkma. Yutmuyorum. Anlamıyor musun? Ben arkadaşlarım değilim. Kanmıyorum yalanlarına. Vicdanını rahatlatamayacaksın. Aklayamayacaksın kendini.
Oğlum, gitme ne olur.
Bir oğlun olduğunu unut. Çünkü ben bir annem olduğunu hatırlamıyorum.
Bazen arkana bakmadan yürürsün,
Saffet, gitme. Gitme ne olur.
düşünmeden kim haklı, kim haksız, bilmeden ne doğru ne yanlış. Bazen arkana bakmadan yürürsün ama bilirsin, bu gitmeler gerçek değil, acılara çare değil. Kaçamazsın kaderinden, kaçtıkça arkandan gelir.
Saffet nereye gitti acaba?
Saffet öldü Koray. O Allah'ın belası kamyonla denize uçtu hatırlarsan.
Biliyorum abi. Ben ölünce nereye gittiğini merak etmiştim.
Hasta mısın Koray? Ölünce nereye gider insanlar abi?
Bilmiyorum abi, işte ondan sordum.
Öteki tarafa gitti işte oğlum, öteki tarafa.
Çok uzağa. Ta Tahtalıköy'e.
O orada da kafasına göre bir yer bulmuştur kendine, merak etmeyin.
Benim bu depodan başka yerim yok derdi hep. Keşke dönse girse şu kapıdan içeri. Bir kere daha söylese böyle.
İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor abi ya.
Benim de.
Saffet'in öldüğü günden beri bir film izliyorum sanki. Bir film makarası dönüp duruyor kafamın içinde. Bazen söylediğim sözler için kızıyorum kendime. Ne gerek vardı diyorum bunu söyleyip de onu üzmeye. İnsan hani sevdiği biri hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor ya. Bu acayip bir salak. Onu kaybedebilirsin. Ona yanlış yapmamalısın. Çünkü onu kaybedebilir ve hatanı asla telafi edemeyebilirsin. Ve o zaman da içinde işte böyle ustura gibi keskin bir pişmanlık, bir his kalır.
Neyiz oğlum ya? Senin için rahat değil mi?
Değil. Saffet benim için meğer sandığımdan çok daha fazla şey ifade ediyormuş Memo. Keşke bunu ona da söyleyebilseydim.
Ben size dedim oğlum. Oğlum yapmayalım. Saffet'e yalan söylemeyelim dedim. Bak şimdi koyuyor adamı.
Her şeyi mahvettim. Saffet, benim yüzümden artık sen yoksun. Keşke söylemeseydim. Keşke annen hep sır olarak kalsaydı da sen aramızda olsaydın. Çok üzgünüm Saffet, çok.
Bu çok pahalı bir ders oldu bana. Anladım ki insan sevdiğine hayatı boyunca dürüst olmalı. Ve her fırsatta sevgisini göstermeli. Yoksa ardından yas tutması çok daha zor oluyor. Duyduğun acıya pişmanlık da ekleniyor.
Hadi çocuklar. Açın şu telefonu.
Hayırdır oğlum bu saatte ya? Baksana şu telefona.
Meral Hanım. Buyurun Meral Hanım.
Ali. Saffet geldi.
Ne?
Saffet yaşıyor.
Ne?
Evet.
Yaşıyor mu?
Evet yaşıyor.
Ne? Ne oluyor lan?
Bir dakika.
Yaşıyor mu dedin?
Şş.
Kim yaşıyor oğlum? Ne oluyor?
Doğru mu duydum?
Evet.
Ne zaman geldi?
Saffet mi?
Az önce buradaydı ama çok
Oğlum Saffet mi?
Siz onu aldırmayın.
sinirliydi.
Öfkesi geçince.
Abi anlatsana.
Geçecek gibi değil.
Yaşıyor mu?
Ya lütfen üzülmeyin.
Oğlum yaşıyor mu işte?
Önemli olan
Dur oğlum.
Anlat şunu be.
onun hayatta olması.
Yaşıyor. Oğlum ne oluyor anlamadım dur.
Gerisi düzelir. O hayatta ya iki cihan bile bir araya gelir. Çok teşekkür ederiz aradığınız için.
Ee? E?
Saffet yaşıyor lan!
Allah! Ulan yaşıyor lan! Yaşıyor lan!
Dur lan gel buraya. Gel.
John King! John King!
Dur lan dur.
Ee yüzerek mi kurtulmuş?
Hayır. Kaza gerçek bir kaza değilmiş. Saffet'in tezgahıymış. Kendisi düzenlemiş.
Kendisi mi?
Hı hı.
Niye yapmış ki abicim böyle bir şeyi?
Annesine acı çektirmek için.
Abi bu herif psikopat mı bu oğlum ya? O melaike gibi kadına yapılır mı bu ya?
Ya bize yapılır mı abicim? Suyun dibinde onu ararken yukarı çıkmayıp aşağıda boğulmayı bile düşündüm lan.
Abartma Koray. Ölenle ölünür mü?
Ya ölünmez tabii abicim. Ama aklıma o bile geç demek istiyorum. Ya öyle bir salaklık yapıp kendimi boğulmaya bıraksaydım suyun dibinde. Saffet bunun hesabı nasıl verecek kendini?
Kolay. Benimle alakası yok. Herif kendi salaklığı yüzünden ölmüş diyecekti. Salaklık olduğunu sen kendin söylüyorsun zaten. Hı.
Yalnız gelince o Saffet'e iyi bir fırça çekelim abi. Annesine karşı haklı olup olmadığı kendi sorunu. Ama bize bunları yaşatmaya hakkı yoktu abicim.
Saçmalama Memo, ne fırçası ya? on saniye önce Saffet yaşıyor diye eteklerin zil çalıyordu. Şimdi kalkmış Saffet'i fırçalamaktan bahsediyorsun.
Memo haklı abicim.
Yani.
Bizi bu kadar üzmeye hakkı yok.
Abi unutuyorsunuz galiba. Biz de onu bayağı üzdük. Arkasından iş çevirdik. Annesinin kimliğini ondan gizledik. Abicim herifi kırdık yani. Bize güveni sarsıldı.
Annesinden sonra herhalde buraya gelir değil mi?
Büyük ihtimalle evet.
Ne zaman gelir lan acaba?
Bence her an gelebilir.
Ulan Saffet, ulan Saffet. Nasıl inandırdı lan hepimizi eşşoğlu eşek?
Artık var ya cesedini bile görsem öldüğüne inanmam lan.
Yok deve. Dur lan nereye? Gel bir corp daha çekeyim. Corp çekeyim. Heh, çektim corpu.
Ee, evlilik olayına sarmış durumdasın ama sen hiç gelinlik meselesini açmadın Büşra. Şu an senin harıl harıl gelinlik modellerine bakıyor olman gerekiyordu.
Gelinlik mi? Ne önemi var ki nasıl bir gelinlik giyeceğimin? Hiç fark etmez yani.
Nasıl ya? Kızım düğün günün senin hiç unutmayacağın